Az önce hoca dibimizdeydi.
Tableti gördüğü halde sakin ol dedi.
Hayır hayır, bize demedi.
Sakin ol dedi.
Bize demedi ama. Bu benim kalem kutum.
Açtım.
Benim de açtım.
Yükledim ama yüklenmedi bir türlü.
Emin misin?
Evet, başlık bile koymuştum.
Burada şey çıkıyor ya.
Evet.
Ha, tamam oldu. Aa,
Arkadaşlar asansörü yukarı çağırıyoruz. Hocalar geliyor. Ondan sonra aşağı iniyor. Tekrar yukarı çıkarıyoruz.
ne?
Evet, yaptık onu biz. Hocalar sürekli inip çıkıyor.
Aa, ya mal mısınız?
Evet, belli olmuyor ama.
Ama çok kötü bir şey. Ay şunu şöyle yapmaya bayıldım.
Aa! Açelya inek öğrenciye döndü resmen. İnanmıyorum. Bak ben de şu an öyle yaptım. Sen yapmadan önce benimki de öyle şu anda.
Parmağımdaki sim odaklanmıyor.
<laughs>
Oğlum şimdi bir aklına bir vuramıyorsun, hepsi kusturursun ha.
<laughs> Çok komik.
Oo. <laughs> Benimki süper oldu.
Bu bizim çöp kutumuz.